Arkadaşlar bugün bıldırcınlarımızın yumurtalarını toplayacağız. Harikalar Diyarı olarak sizlere bir önceki videolarda söz verdiğim gibi bıldırcınlarımız artık anormal derecede yumurta salıyorlar. İşte bu yumurta salımlarını sizlerle paylaşıp artık yumurtaları toplamam gerektiğini düşünüyorum. O yüzden küçük bir kap alıp bıldırcın yumurtalarımızı toplamaya başlayalım. Ama kap olarak ne alsak diye şöyle bir düşünüyorum. Sağa sola bakıyorum. Çocuklar ne yapıyorsunuz? Sizi gidi güzel porselenler. Seni gidi uyuyan güzel. Bakın uyuyan güzel rahatsızlığı düzeldi. İlaç tedavisi yaptık, hemen düzeldi zaten. Burada bizim böyle küçük tatlı tatlıcıklar. Çok tatlı tatlı hayvanlarımız var. Çok küçük küçükler. Ana. Bak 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 bak. Göstermeyeceğim. Daha sonraki videoda, yarınki videoyu bekleyin. Yarın sabah 8.00'da koş hamolarımızı, yani küçük eniştenin yavrularını sizlerle paylaşacağım. Haberiniz olsun. Sürüdeki bütün yavrularını hep birlikte gözlemleyip paylaşacağız. Şimdi gelin hep birlikte güvercinlerimizin değil bıldırcınlarımızın yumurtalarını toplamaya başlayalım arkadaşlar. Ama neye toplayalım? Onu bakayım ama burada bir kapak var, ona toplayalım. Aa, benim Keloğlanım ötüyor. Keloğlan gurk düşmüş demiştim ya arkadaşlar. Yanılmışız. Keloğlan gurk olmamış. Aksine sadece yumurta salıyor. Ama bakın mesela Keloğlan'ı sevebiliyorum ben. Cici, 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 bak. Keltoşum, keltoş kızım. Anne, benim canım benim. Keltoş kızım benim. Ben seni çok seveyim. Keltoş, keltoşum, canım, cicim, keltoş. <laughs> Ana, ben gidiyorum. Şimdi bıldırcınlarımızı yumurtaları toplayalım. Kusurumuza bakmayın arkadaşlar. Bayağı biraz sizi meşgul ettik. Bismillah diyoruz. Şöyle de buraya baktığım zaman çok güzel bir pozisyon yakalıyor benim. Bu rakeller bayağı bir süsledi sürüyor. Hadi bismillah. Şşt. Çocuklar ben geldim. Bu arada bıldırcın yumurtalarımız günlük olarak babam tarafından toplanıyor. Yani bugün ikinci günümüz. Yumurta toplayacağız ya. Ona göre hesap edin, halen daha da erkekleri falan da ayırmadık arkadaşlar. Şöyle bir yemlikleri de bitmiş, yem de vereceğiz size. Kusura bakmayın çocuklar. Videonun sonunda sizlere yeminizi vereceğim. Oradan bakabilirsiniz. Neyse arkadaşlarımız. Şimdi yumurta toplamaya başlayalım. Hemen sağ tarafta görüyoruz ki bıldırcınlarımız güzel güzel yumurta salmışlar. 2, 3. 3 tane gördüm. Dördüncüsü kırıktı. Şöyle şuraya koyayım ben. Bayağı erkek var. Şu ötenlerin hepsi erkek. Bu kırılmış bakın bu yumurtamız. Gördüğüm kadarıyla. Evet. Hem de bayağı bir kırık. Bunu şöyle üste koyalım. Sonra alacağız. Şimdi aşağı doğru bakalım. Yumurta görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir yumurta gördüm ben. Bir. Orada bir yumurta gördüm. İki. Bayağı bir yumurta var. Açık konuşalım. Açık konuşalım. Bayağı bir yumurta var.
Şu an mesela kamera olmasa böyle sıkıntı. Durun şimdi bakacağım. Hep birlikte göreceğiz arkadaşlar. Şu an şurada bir yumurta gördüm ben. Elimi uzatsam alabilir miyim? Evet, aldık. Buyurun. Başka? Orada yine yumurta var gördüğüm kadarıyla. Elimi uzatsam alabilir miyim? Biraz çok geride arkadaşlar. Ama alıyorum. Aldım. <laughs> Bayağı iyi. Ben bu işleri geliştiririm yavaştan. Sonra şurada yine yumurtamız var. Bunu da alalım. Düzlere salıyorsunuz. Gidip düzgün yerlere salsanız ha. Şöyle altlara bakalım. Şu arkada bir yumurta gördüğüm gibi ben. Evet, birinci yumurtayı da gördük. Böyle sırayla bakalım. Başka yumurta görmediysem haber verin. Arkadaki yumurtayı da alacağız. Şurada bir yumurta gördüm. Onu yandan alalım arkadaşlar. Şöyle bismillah diyelim. Öbür tarafa geçelim artık. Şimdi bu taraf tamam. Şimdi bu taraftan yumurta toplayacağız. Bismillah. Bu arada bıldırcınlar çok mutlular. Haberiniz olsun yani. Görüyor musunuz bilmiyorum ama çok neşeliler. Evet bakın bir tane burada var. Bir tane de şu arada var. Bunları da aldık. <laughs> Maşallah maşallah güzel salmışlar. Ha, bir tane de burada var. Bunu da aldım. Başka var mı? Başka daha arkada bir tane var gördüm. Bakın. Yoksa o değil mi? Yumurta var orada ya. Neyse sonra alacağız onu. <laughs> Görüyorsunuz, sayıyorsunuz. Ay maşallah burada da var. Bismillah. Harikalar diyarı bıldırcın yumurtalarıyla dolu. Bayağı bir dişi var demek ki arkadaşlar. Çünkü günübirlik alıyoruz ve bayağı yumurta birikmiş gördüğüm kadarıyla. Ama öten bıldırcın sayısı da çok fazla. Ötenler erkek. Bak bak bak. Öt bakayım bir tane daha. Öt bir tane daha horozcu. Gittin. Etlenmiş, butlanmış. Ha ötün. <laughs> Hey maşallah. Seslerinizi kurban olurum ben sizin. Sesinize kurban olurum. Bıldırcın kadar güzel bir şey var mı ya? Bir, iki. Bak yumurta almaya devam ediyoruz. Geçen hafta bir tane yumurta bıraktım. Dedim ki Rabbim bereketimizi artırsın. Fazlasıyla arttı şu an arkadaşlar. Hamdolsun, şükürler olsun. Şuraya bıraktığımız bir yumurta şimdi oldu 30 yumurta. <laughs> Maşallah. İşte ötün bakayım çocuklar. Öt. Sen de mi erkeksin? Size bir şey söyleyeyim mi? Çok fazla erkek var ama elimizde. Bu sefer ama çok güzel erkekler bırakacağım. Ve yumurtalardan da yine dolum yapıp civciv çıkartacağım, haberiniz olsun. Şimdi ama çıkartacağım civcivi de atıp bakacağız. Burada yumurta yok. Şu yuvada yumurta var mı? Yok. Bayağı bir topladık ha. Az da iyi idare eder. Burada yumurta var mı? Ben göremiyorum.
Burada var mı? Burada da yok. Evet, yumurtalarımızı topladık arkadaşlar. Şimdi birkaç dakika oturup şu güvercin bıldırcınlarımızın zevkini sürmek istiyorum. Daha doğrusu onları izleyerek biraz stres atmak istiyorum. Çünkü ben mutlu oluyorum. Buyurun, yine erkekler birbirleriyle dövüşüyor. Çok ayıp çocuklar, çok ayıp. Bu arada videoyu çektiğim kamerayı soran arkadaşlar oluyor. Bazen ben iki tane kamera kullanıyorum kümesimde. Birisi Canon, şu an çekim yaptığım makine. Birisi de DJI Osmo. Oynar kafalı kamera. İkisine de bakabilirsiniz. Canon 200D benimkisi. Yalnız Canon 200D'nin 2-3 modeli var. Bendeki modeli hareketli nesneleri daha iyi çekim yapabiliyor. Ona göre almak isteyenler varsa ona göre alsın. <laughs> Nereye gidiyorsunuz? Sizi gidişsizler. Neyse arkadaşlar, dışarı çıkalım. Hayvanlara yemlerini getireyim. Sonra bir erkek seçimi yapacağız. O videoyu da sizlerle paylaşacağım yani. Birlikte yapacağız o işi de. Nasipse. Şimdilik böyle. Hadi çocuklar şöyle bir çekilin, size bir yem getireceğim. Bismillah. Yumurtalarımız vatana millete hayırlı olsun öncelikle. Sonra da <laughs> yemimizi verelim bıldırcınlarımıza ve izleyelim arkadaşlar. Çok şekerler. Burada bayağı bir karışık şeyimiz var. Bu bize doping diyorum ben bu yemi arkadaşlar. İçinde mısır, buğday, arpa her şey var. Tohumlar bile var. Bu karışık yani tamamen doğal bir zaten. Doğal bir yem. Al tamam al. Al. <laughs> Al. <laughs> Keratalar. Güvercinlere vereyim birazcık da. Al. <laughs> Yiyin çocuklar. Neyse dur, bıldırcınları unuttuk. Sizi besleyerken bıldırcınlara yem vermeyeceğiz. Şöyle yapalım. Şuradan azıcık bıldırcınlara yem götürelim. Bıldırcınlara bu arada toz yem veriyoruz. Ama genel olarak söyleyeyim, büyük palet yem de yiyorlar. Yani biraz kafanıza göre hareket edebilirsiniz. Toz yem niye yediriyorum? Daha iyi verim alıyorsunuz arkadaşlar. Toz yem verdiğiniz zaman hayvanlar hem iştahlı yiyorlar hem de daha güzel sindirdikleri için kolay bir üretim oluyor hayvanlar için. Bakın hemen toplandılar zaten. <laughs> Kıbrıs'ın güzelliği. Hey gidi günler hey. Nere? Nere kızım? Nereye gidiyorsun kızım?
Şimdi şunu sormak istiyorum sizlere. Aşağı yorum atarak bizlere bilgi verebilirsiniz. Arkadaşlar, nasipse bıldırcın yumurtası atacağım makineye. Şimdi birikime başlıyorum. Bu yıl yine bıldırcın çıkartacağım yani kafamda. Ama kışa da denk geldik biraz da. Yine de olsun, bir çıkartmak istiyorum. Şuradaki erkekleri de ayıracağım, böleceğim. 2-3 tane erkek bırakacağım nasipse. Sizce bıldırcın yumurtası atayım mı makineye? Civciv alalım mı yoksa sezonu mu bekleyelim? Sezon dediğimde Ocak'tan sonra, Ocak, Şubat, Mart gibi falan mesela. Yoksa hemen atalım mı? İzlemek istiyor musunuz? Civciv görmek istiyor musunuz? Hepinizden aşağı yorumlarınızı düşmenizi bekliyorum. Nasipse sizler ne derseniz onu yapacağız. Civciv çıkart dersen abi çıkartacağım arkadaşlar. Yeni makinemize hem de yükleme yaparız. Şimdilik durumlar bundan ibaret. Bugün bıldırcın yumurtalarını topladık. Sizlerle birlikte güzel bir video olsun istedik. Nasipte neyse onu yaşadık inşallah. Ben memnun oldum çünkü bıldırcınlarımızın böyle yumurtaya çıkması, her zaman dediğim gibi bıldırcın abi çok farklı bir hayvan. Şu şekilde görüyorsunuz. Çok güzel yumurtalarımız var. Saydıysanız aşağı sayısını da düşün. Ben saymadım açıkçası. Sizler sayın arkadaşlar. <laughs> Aynen. Maşallah. Kendinize çok iyi bakın. Diğer güzel videolarda inşallah görüşmek dileğiyle. Yumurta, canlı hayvan ve birçok ürüne sahip olmak istiyorsanız aşağıdan kümesçi.com'a ziyarete de bulunabilirsiniz. Bilgi almak istiyorsanız da harikalar_diyarı.net adresine girmeyi unutmayın arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Bay bay.